Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Merhaba, böyle giriş böyle. Ee, ben YouTube'a yeni başladım. Yani YouTube'a yeni başladığım için bu açılış videosu, onu söyleyeyim bir. YouTube'a yeni başladığım için video edit yapmayı bilmiyorum. Size kendimden bahsedeyim. Adım Eymen Toprak Arslan. Değil, Arslan. Söylemesey miydim ya? Tamam, söyleyeyim, Arslan. Yani şey, yaşım on üç. Burca falan gerek yok yani. Küfür etmeyi çok sevmem. Sevmem, hiç sevmem. Yani çok sevmem derken hiç sevmem küfür etmeyi. Yani saygılı, videolarda gerektiği kadar saygılı, olduğu kadar dürüst. Yani bu tarz şeyler. Oyun videoları çekeceğim. Ara sıra bilgilendirici. Yaşım on üç. Tuttuğum takım Galatasaray falan. Öyle öyle. Fenerbahçe ve Beşiktaşlara da saygılarım var. Buradan selamlar. Erovni gibi olmaya çalışacağım. Yani bu kadar. Yalnız sizin siz yani yor, abone olup like atın, bildirim açın, abone yorumlara like atıp abone oldum, bildirimleri de açtım diyenlere özellikle kalp atacağım. Bak, özellikle. Onu yapın, ben size çok teşekkür ediyorum. Özellikle kalp atacağım. Böyle kalp atacağım. Yani açılış videosu kısa olacağı için bu kadar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere, görüşürüz.